Büyükşehir Belediye'mizin 11 Eylül 2020 tarihli olağan meclis toplantısının ikinci oturumunu açmak için parmak iziyle oturum açılması hususunu arz ederim.
Ne oldu ya? Yeterli çoğunluğumuz yok mu? Kaç? 107? 54 olması lazım. Yok. Artacağımızı eksiliyoruz. 53 oldu.
Sayın Başkan, yeterli çoğunluğumuz şu anda oldu 54 arz ederim.
Evet, evet, evet. Evet, yeterli çoğunluğumuz şu anda oluştu. Toplantıyı açıyorum. Evet, öncelikle mazeret bildiren meclis üyelerimizin mazeretli sayılması hususunu oylarınıza sunuyorum.
Dilekçe verenleri Ünal Çetinkaya, İbrahim Özkan, Sayın Mehmet Cengiz Büyükgebir, Sayın Büşra Özdemir.
Sayın Başkanım, hepsini izinli sayalım.
Hepsini
Hepsini izinli sayalım başkanım.
Katılmayan
katılamayan bütün meclis üyelerimizin izinli sayılması hususunu oylarınıza arz ediyorum.
Evet, hepsini sayalım.
Evet, katılamayan arkadaşlarımız mazeretli sayılmışlardır.
Sayın Başkanım, tüm komisyon raporlarının okundu kabul edilmesi hususunun oylanmasını arz ederim.
Evet, tüm komisyon raporlarının okundu kabulünü oylarınıza sunuyorum.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım, gündemin ikinci maddesi arz edilir.
Evet Sayın Filiz.
Sayın Başkanım, diğer grup sözcüsü veya gruplar için de uygunsa gündemin 2 dahil, 30 dahil sıralı tüm maddeleri komisyonda oy birliğiyle kabul edilmiş konulardır. Toplu oylanmasını ve komisyon raporları doğrultusunda kabulünü öneriyorum.
Sayın Çetin.
Sayın Başkanım, AK Parti grubu olarak uygundur. Bu arada da kısaca hemen Muhittin Başkanımıza partim ve grubumuz adına Rabbimden acil şifalar diliyoruz. Dileğimiz bir an evvel sağlığına kavuşup görevinin başına dönmesidir. Rabbimden şifalar bekliyoruz inşallah kendisi için. Uygundur.
Teşekkür ederiz. Ben bu arada hazır açmışken Ali Çetin arkadaşımız, bugün öğlen hastaneyi Vali Bey'le birlikte bir ziyaret yaptık. Bütün hem yoğun bakım doktorları ve diğer Akdeniz Üniversitesi'nden hocalarımız, Sayın Rektörümüz de vardı. Geniş bir bilgi aldık. Durumu geçen günlere göre daha iyiye gidiyor. Biraz daha süreç lazım, acele etmememiz gerektiğini söylüyor doktorlar. Onun da bilgisini vermek istedim. Evet Sayın Senirli, buyurun.
Sayın Başkanım uygundur. Ben de Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza acil şifalar diliyorum. Bu sizin söylediğiniz de bizi sevindirmiştir, mutlu etmiştir. Bir an önce görevinin başına dönmesi Milliyetçi Hareket Partisi grubu ve şahsım adına acil şifalar diliyorum. Uygundur Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet Sayın Yazar.
Sayın Başkanım, biz de Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Bey'in iyileşmesi için dua ediyoruz. Grubumuz adına geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. 1 ve 30. maddeler komisyon raporları doğrultusunda uygundur.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz Sayın Yazar. Sayın Acar, buyurun.
Evet, öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız değerli ağabeyim Muhittin Böcek'e tekrar geçmiş olsun, acil şifalar diliyorum. İnşallah tez zamanda aramıza katılır, görevimize devam ederiz. Komisyon raporları uygundur başkanım.
Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Acar. Sayın Manavoğlu.
Evet, komisyon raporları uygundur. Ben de Sayın Muhittin Böcek Başkanıma Allah'ımdan şifalar bir an önce vermesini temenni ediyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet arkadaşlar, gündemin 2 dahil, 30 dahil sıralı maddelerin toplu oylanmasını ve komisyon raporları doğrultusunda kabulünü oylarınıza sunuyorum.
Evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım, gündemimiz tamamlanmıştır. Arz ederim.
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum.
Ekim ayındaki meclisimizin eğer meclisçe de uygunsa 12 Ekim tarihinde yapılması, pazartesi günü saat 2'de.
12, evet 12 Ekim saat 14'te pazartesi günü yapılmasını ümit ediyorum inşallah. Bir aksilik olmazsa hepinize çok teşekkür ediyorum. Aldığımız kararların şehrimize hayırlı olmasını diliyorum.